Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum Antalyaspor için.
Futbolcumuz Naldo'nun evladı e, David'in rahmeti hepimizi e, mahvetmiş ve kahretmiş durumda. Ya ben bu kağıda e, şeyle gitmek istemiyorum aslında. E, çok da derin bir başarılı değilim bu konuda. Aynen üzüntüsünü hepimiz yaşıyoruz. E, hepimiz de kahrolduk. Bunun yanı sıra David'in adını taşıyan da küçük bir e, turnuva organize etmek istiyoruz. Minik David'in hatırasını yaşatmak için Atilla ve Epikonum tesislerindeki e, sahalarımızdan birinin ismini Davi antrenman sahası olarak değiştirmek istiyoruz. Umarım bu da e, kalıcı olaraktan kalır. Sizlerle beraber komple bütün aile olarak, cami olarak çok başarılı, keyifli, e, sportif başarılar sağlayan, e, böyle hedefleri olan, keyifli, güzel maçlar izleyen bir organizasyon şeması yapmak istiyoruz. İnşallah sizlere layık olabiliriz. E, İnşallah başarılı çalışmalar yapabiliriz diyorum.
otuz bir beş iki bin yirmi dört hesap dönemi için bağımsız denetim firması olarak Karar Bağımsız Denetim ve Danışmanlık A Ş'nin olmasını öneriyoruz. Önerilerimizin kabul edilmesini arz ederiz.